T K D K Elazığ İl Koordinatörlüğü'nden yapılan açıklamada kırk milyon avro bütçeyle on birinci başvuru çağrı ilanına çıkıldığı duyuruldu. T K D K on birinci başvuru çağrı ilanına çıktı. Konuyla ilgili yapılan açıklamada İPARD iki programı kapsamında on birinci başvuru çağrı ilanına çıkmış bulunmaktayız. Yatırım yapmak isteyen çiftçilerimiz ve girişimcilerimiz projelerini hazırlayarak on dokuz Ocak on bir Mart tarihleri arasında kurumumuza teslim edebilirler. on birinci başvuru çağrı ilanı kapsamında bitkisel üretim çeşitlendirilmesi, arıcılık ve arı ürünlerinin üretimi, işlenmesi ve paketlenmesi, zanaatkarlık ve katma değerli ürünler, kırsal turizm, su ürünleri yetiştiriciliği, makine parkları ve yenilenebilir enerji tesislerine destek verilecektir. Uygun harcama tutarı üst limiti beş yüz bin avroya kadar olan projeler yüzde elli beş ile yüzde altmış beş arasında değişen oranlarda desteklenecek ve ayrıca yüzde on sekiz K D V muafiyeti sağlanacaktır. T K D K olarak kırsal ekonominin gelişimini destekleyerek kırsal alanların sürdürülebilir kalkınmasına katkı sağlamaya devam edeceğimizi belirtiyor. Çağrı dönemimizin şehrimize, çiftçilerimize ve girişimcilerimize hayırlı olmasını temenni ediyoruz ifadelerine yer verildi.